Şş, ne yaparsın ya?
Sigara içeceğim.
Ne diyorsun? Onu anladık. Yasak hemşerim. Koy bakayım onu cebine.
Burası sokak ya.
Yok. Burası dükkanın önü. E'si? Ben seni tanıyorum. Sen içeride masada oturmay mıydın?
Oturuyordum, sigara içmeye dışarı çıktım işte.
Yok, öyle olmaz. İçeride masanda oturacaksan otur. Sigara içmeye dışarı çıktım. Sonra gittim masama geri oturdum. Bu nasıl iştir ya?
Ama orada sigara içilmiyor.
İçmeyeceksin o zaman. Hakkına razı ol, yasak.
Peki müşteri olmasaydım, sokaktan geçseydim?
İç kardeşim. Oğa karışamam, Allah'ın sokağı.
Nasıl ya? Ben müşteriyim diye mi sigara içemeyeceğim? Anlamadım.
Ya kardeşim, müşteriysen geç içeride otur. Oturacaksan sigara içme. Sigara içeceksen içeri girme. Müşteri değilsen masada oturma. Sokakta sigaranı iç git.
Ne diyorsun ya?
Alternatif sunayırım.
Ben bir daha zor gelirim buraya.
Şşş. Ne yaparsın?
Açık havadayım Dursun, yasak değil ki.
Bu dükkanda sigara içmek yasak değil mi?
Evet.
Sen şu anda masada oturmuyor musun?
Evet.
O nerenin masası?
Dükkanın.
Demek ki şu anda dükkanda oturuyorsun değil mi?
Teorik olarak.
Burada sigara içmek yasak hemşerim. Koy bakayım onu cebine.
Ya Dursun, Burhan'ın odasında yapacak bir şeyler yok mu ya? Böyle kapalı havuz, botanik bahçesi, efendim köprü falan. Bir balkon çıksanıza böyle dışarı doğru.
Yok. Ama klima, elektrikli battaniye, kapı sensörü, ses, ışık, komple sistem kuracak.
Hadi ya. O zaman ne duruyorsun abicim? Zavallı Burhan ya. Çocuk bir huzuru eremedi odasında. Git hallet bence.
Mesai saati.
Allah Allah. Aşk olsun. Lafı mı olur onun ya? Git aslanım sen. İnşaat aksamasın. İzinlisin.
Ne izni ya? Ben şefim zaten.
Ha öyle değil mi?
Bensiz burası ne olacak ya?
Ya işte vallahi artık bir şekilde topal sakat idare edeceğiz yani.
Garanti.
Garanti garanti. Sen şimdi buradan böyle düz git. İleride sağda bizim apartman, tamam?
Ya niye gerizekalı muamelesi yaparsın bana? Kaç kere gittim geldim oraya ben ya? Hadi bakalım. Sigara içeyim misin?
Hayır.
İyi geç. Sen içeyim misin?
İçiyorum.
Ne kadar?
Günde 2 paket.
Çüş. Yok. Sen git. Niye geldin ki zaten? Sen içeyim misin?
Çok az.
Ne kadar az?
Günde 10 tane indirdim.
Ya yemekten sonra falan filan.
Yok yok, gerçekten yani.
Yok yok. Senin kesin yemekten sonra bir tane canın ister.
İstemez ya, niye istesin ki?
Yok yok. Senin canın ister garanti. Ben seni almam. Sen git ya. Git. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun Dursun?
İyiyim, sen ne yaparsın?
Sen müşteri mi çeviriyorsun kapıda?
Ya az olsun temiz olsun da.
Of be Dursun, of! Ya sen gidip Burhan'ın odasına hamam mamam bir şey yapsana, bitti mi onun işleri?
Tadilat bitti de gece bahçeyi kazacak.
Bahçeye mi kazacaksınız? Niye?
Sana ne ya? Senin problemin değil ki. Sen bak kendi işlerine baksana. Hadi bakayım ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı, Altunizade'den.